İstanbul Bostancı sahil yolunda uyuşturucu sattığı ve polisten kaçtığı iddia edilen bir otomobil sürücüsü karşıdan karşıya geçen bisiklet sürücüsü Doğanay Güzelgün'e çarparak onu hayattan kopardı. Dramatik olayın ardından İstanbul, Ankara ve İzmir'de bir araya gelen bisiklet sürücüleri trafik terörüne dikkat çekmek için harekete geçti.
Sadece bir bisiklet sorunu olarak görülmemeli ve toplumsal bir öfke kontrolü sorunu olarak görülmeli. Bunu yol açan şey de cezaların caydırıcı olmayışı. Bir para verdiğimde ya da 1000 lira bir trafik cezası öderim, kurtulurum diyor. Bir cana kastettiğinin farkında ve bilincinde değil. İnsanlar bunu öğrensin ve sindirsin istiyoruz.
İlk önce Allah'tan rahmet, geride kalanlarına başsağlığı diyorum. Çok kötü bir durum. Ben de bu 2 gün önce, yani bu olaydan 2 gün önce ben de bir otobüsün altında kaza aldım. Köprücük kemiğim şu anda kırık. Yani biz trafik kuralları uyulmasını istiyoruz. Saygı çerçevesinde üzerimize sürülmesin. Maalesef bazı kötü bilinçsiz sürücüler diyeyim. Herkesi kastetmeyelim. Onlar maalesef kurallara uymayarak, gördüğünüz gibi dünkü olayda bile alkollü polis kontrolünden kaçarak bir arkadaşımızı aramızdan ayırdı. İnşallah bunların bir daha olmamasını temenni ediyorum.
Bisiklet camiası olarak aslında çok uzun zamandır hani birbirini tanıyan, birbiriyle sürüşler gerçekleştiren, birbirini sosyal medyadan tanıyan insanlarız. Vefat eden abimizi de aslında girmiş olduğumuz yarışlardan tanıyoruz. Vefatına bu bizim üzülmemizi daha da artırıyor. Ancak bisikletlerle ilgili Türkiye'de acilen bir şey yapılması gerekiyor. Çünkü bisikletin bir taşıt olduğu, onun üstündekinin aslında bir bedenini korumayan bir varlık. Aslında insan bedeniyle seyahat ettiğini unutmamak gerekiyor. Yaşanan kazalarla ilgili hukukun bu konuda bisikletlileri, bisiklet camiasının sahiplenmesini bekliyoruz. Çünkü araba kazasından bir farkı yok. Çok daha büyük sonuçlar doğurabiliyor. Ufacık bir kaza olarak bile söylense.
İzmir'de Konak Saat Kulesi ve Bostanlı İskele'de buluşan bisikletçiler buluşma noktası olan Gündoğdu Meydanı'na doğru pedal çevirdi.